Merhaba sevgili spor severler. Bandırmaspor Bolu'daki hazırlık karşılaşmalarını, çalışmalarını sona erdirerek Bandırma'ya döndü. Biliyorsunuz Bandırmaspor Bolu'da 4 hazırlık maçı oynadı. Bu 4 hazırlık maçından 2 galibiyet çıkardı. Bir berabere kaldı, bir de Boluspor'a yenildi. Tabii bu hazırlık maçlarının sonuçları hiç önemli değil. Boluspor karşısında biz tamamen karma bir takımla çıkmıştık. İdeal 11'imizi sahaya sürmemiştik. İlk maçımızda 2-0 kaybettiğimizi hatırlıyorum. Daha sonra Azerbaycan'ın güçlü takımlarından biriyle oynadığımızda 2-2 kaldık. Yine öndeydik. Son dakikalarda yediğimiz beraberlik golüne engel olamayınca sahadan 2-2 beraberlikle ayrıldık. Bandırmaspor bana göre Bolu'da gerçek gücünü Sakaryaspor karşısında gösterdi. Sakaryaspor gibi yabana atılmayacak güçlü bir takımı yenmeyi başardık. Son olarak da kampın son günü Adanaspor'la oynadığımız karşılaşmayı 2-1 kazanmayı başardık. Yani Bandırmaspor Bolu'da 4 hazırlık karşılaşması oynayarak şehrimize dönmüş oldu. Taraftarlardan, sizlerden gelen soruları değerlendiriyorum. Adanaspor maçında takımı nasıl gördün diye bir soru gelmiş. Adanaspor hazırlık maçında Bandırmaspor mental olarak ve fiziksel olarak son derece yorgundu. Hak verirsiniz ki bu Temmuz şartlarında kampta günde 2 itmanla, çift itmanla ligi hazırlamak kolay olmasa gerek. Futbolcular biraz isteksizdi. Bir de ilginçtir, maçın başlama saati sıcakta saat 4'te, 16'da başladı maç, karşılaşma. Sıcakta top koşturmak bu yorgunluğun üzerine tuz biber ekti. Futbolcular istedikleri randımanı veremediler. Özellikle ilk yarıda son derece durgun bir karşılaşma geçti. Dakika 5. dakikada Caner'in koridorundan Adanaspor beklemediği bir gole kavuştu. Henüz futbolcularımız oyuna ısınamadıkları bir dakikaydı. Neyse oyunda dengeyi kurduk. İlk yarının sonlarına doğru Levent şık bir dönüşle beraberliğimizi sağladı ve ilk yarı 1-1 sona erdi. İkinci yarıda Bandırmaspor biraz daha canlıydı. Mustafa Hoca ikinci yarı takımın neredeyse tamamen değiştirdi. Özellikle ben Îsaac isimli futbolcuya hayran kaldım. Îsaac, Bandırmaspor'un sol tarafını çok iyi kullanan bir futbolcu. Kendisine gelecek kaliteli asistlerin açlığı içerisinde. Îsaac adeta Adanaspor'un sağ tarafını felç etti. Bu arada Emir diye bir futbolcu izledim. Emir de Başakşehir'den gelmişti. Biliyorsunuz kiralanmıştı. Futbolcu da çok büyük yetenek. Top ayağına yakışıyor. O Beni şaşırtan bir konu da bize ön libero olarak tanıtılan Kamara stoperde ve bu kez de sol bekte oynatıldı. Anlaşılıyor ki Mustafa Hoca Caner'in alternatifini takım içinde aramaya devam ediyor. Çok ilginçtir. Kamara sol bekte de stoperde de sırıtmadı. Çok yönlü bir futbolcu olduğunu ispatladı. Bandırmaspor ikinci yarıda orta sahada oyuna hakim olan taraftı. Çok ilginç. Ahmet Han Köse'nin bir vuruşu direkten döndü. Adanaspor maçı da kazanabilirdi ama oyun olarak, oyunun kontrolü olarak top bizdeydi. Oyunun kontrolü Bandırmaspor'daydı. Maç berabere bitecek sanılırken Mustafa Saymak çok şık bir golle kendini iyi unutturdu. Kalecinin kapadığı köşeden Adanaspor kalecisini avladı ve maçı 2-1 kazanmamızı sağladı. Yani Bandırmaspor çok başarılı bir kamp dönemi geçirmiş oldu sevgili spor severler. Öne çıkan hangi futbolcular vardı diye soracak olursanız işte ben Kamara'yı diyorum, işte Emir'i diyorum, Isaac'i diyorum. Bu futbolcular öne çıkan isimlerdi. Ayrıca kendini kanıtlamış olan yine Hatayspor'dan Karagümrük'te oynamış olan futbolcumuzu çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bandırmaspor iyi yolda. Esas soru dün akşam aldık. Sıcak bir haber. Golcümüz, başarılı futbolcumuz Keny Beşiktaş'ta anlaştı haberi. Taraftarı hem sevindirdi hem üzdü. Ben de farklı duygular içerisindeyim. Keny gitsin mi kalsın mı derken Keny Beşiktaşlı oluverdi. Beşiktaşlı olan imzayı attı ve Keny artık aramızda yok. Biz Keny'nin Beşiktaş'taki başarısı için dua edeceğiz. Ben Keny'nin Beşiktaş'ta da başarılı olacağına inanıyorum. İşin Bandırmaspor cephesine bakarsak Keny iyi bir para kazandırdı kulübümüze. Fakat Keny'nin yerine bir santrafor bulabilecek miyiz? İşte şimdi tüm transfer komitesi, Başkan Göçmez bu sorunun yanıtını arıyor. Bandırmaspor harıl harıl iki tane santrafor arıyor. Biri yerli, biri yabancı olmak üzere. İnşallah Keny'ye yakın bir santrafor bulur ve bu sezonda da Keny'yi aratmayan bir santraforla zevkli maçlar seyrettiririz taraftarlarımıza. Spor severlerden gelen soruları yanıtlamaya çalışayım. Bundan sonra kimlerle, hangi takımlarla hazırlık maçı oynayacağız? İlk maçımızı Bandırma'da İnegölspor'la oynuyoruz. Daha sonra Manisa ile deplasmanda bir hazırlık maçı yapacağız. Bu maçlar şu bakımdan önem taşıyor. Lig yaklaştıkça Mustafa Hoca sahaya süreceği, lige süreceği ilk 11'in işaretlerini bize verecektir. Bu iki maçta da Bandırmaspor'un ilk 11'ini yakalamaya çalışacağız. Benim şimdilik bir tahminim var ama en iyisini kulüp futbolcularla 7 gün beraber kalan teknik heyet bilir diyorum. Bandırmaspor ilk 11'inde kimleri daha fazla şanslı görüyorsun derseniz ben bunu yanıtlayayım sizlere. Kalede Yunan kaleci Gelios, sağ tarafta savunmanın sağında Okan, solunda Caner.
Göbekte Kitrompis ve Fatih. Ön libero'da Mehmet ve Bulumba ön planda gözüküyor. Forvet arkası Kerim Avcı 10 numara olarak görev yapacak. Sağda solda çok büyük zenginliğimiz var. Geçen seneki gibi burada sıkıntı çekmeyeceğiz. Levent var, Sedat var. Notlarıma bakıyorum. Caner Hüseyin Bağ var, Îsaac var. Vallahi Îsaac bu büyükler abilerini zorlar gibi geliyor bana. Santrafor'da Manos'un önü açıldı. Keny gittikten sonra biz Keny'ye alışmıştık. Manos burada tek kaldı. Bandırmaspor taraftarları Manos'un yeterliliği hakkında daha henüz kesin bir bilgiye sahip değiller. Biz de bilmiyoruz. Manos Keny'nin yerini doldurabilir mi? Yoksa Bandırmaspor Yönetim Kurulu yeni bir santrafor arayışına geçer mi? Bunu önümüzdeki günler gösterecek. İnşallah iyi bir santraforla Bandırmaspor yine gerçek gücünü bulur ve ligde ses getirir diyorum. Başka bir soru. Fofana yetersiz mi? Bir ara Kamara ile birlikte gelen Fofana isimli bir 10 numara futbolcumuz vardı. Bandırmaspor'dan yapılan açıklamada kampta yetersiz görüldü şeklinde bir açıklama geldi. Fakat bunun kaynağı teknik heyetten mi, yönetimden mi geldi? Bunu pek tespit edemedik. Fofana aslında bana göre yetersiz bir futbolcu değil. İzlediğim kadarıyla Fofana çok yetenekli. Alt milli takımlarda oynamış, oyunu çok iyi gören, gelecek vaat eden bir futbolcu. Ben bunu yetersiz olarak kabul etmiyorum. Ancak ekonomik koşullarda, şartlarda anlaşamadıkları için Fofana'nın geri gönderildiğini düşünüyorum. Fofana kesinlikle yetersiz değil, çok kaliteli bir futbolcu. Eğer anlaşsaydık Bandırmaspor çok değerli bir futbolcu kazanırdı diye düşünüyorum. Bandırmaspor lige kadar çalışmaları Bandırma'da sürdürecek. Belki de İnegöl ve Manisa maçından sonra bir iki hazırlık maçı yapması daha beklenebilir. Çünkü lige çok uzun süre var. Bandırmaspor bildiğiniz gibi ilk hafta bay geçirecek. Bir de ilk 4 haftada Bandırmaspor'un şansı ne olur diye soruyorlar bazı spor severler. İlk hafta bildiğiniz gibi maçımız yok. İkinci hafta Tuzla Spor'a gidiyoruz. Biz orada Tuzla'yı yenecek güçteyiz. Tuzla deplasmandan gelecek 3 puan beni şaşırtmaz. İçeride Göztepe ile oynuyoruz. Şanssız bu maçta seyircimiz olmayacak. Cezalıyız. Göztepe'de eski gücünde değil. Halil Akpınar gibi güçlü futbolcularını kaptırdı. Geçen seneki gücünden çok uzakta. Göztepe'yi yenersek de kimse şaşırmasın. Biz en zorlu maçımızı ilk 4 haftada Denizli deplasmanda oynayacağız. Denizli ekonomik olarak sıkıntı çekse de Mesut Bakkal'la kendisini bulan bir ekip. Kısacası biz ilk 3 maçta dışarıda 1'den 2, içeride 3, toplam 5 puan alırsak biz yarışın içine daha ilk haftalar gireriz diye düşünüyorum ve Bandırmaspor'a bu yarışta fazlasıyla güveniyorum. Hoşça kalın.
Kerim, Mulumba, Caner.
Çocuklukta başlayan bu aşk hepimize büyük hayaller kurdu.